Geçtiğimiz yıl Kaz Dağları'nda çıkan orman yangınına siyanürlü suyla müdahale edildiği iddiasına Orman ve Su İşleri Bakanlığı'ndan yanıt geldi. Bakanlık, helikopterlerin maden tesislerinin çökertme havuzlarındaki siyanürlü suyu yangın alanına boşalttığını kabul etti. Balıkesir'in Kalabak Köyü yakınındaki Eybek Dağı'nda çıkan yangında 500 hektarlık alan kül olmuştu. Yangından sonra Havran Çayı'nda binlerce balık öldü. Orman yangınına civardaki maden tesislerinin çökertme havuzlarındaki siyanürlü suyla müdahale edildiği ileri sürüldü. Mecliste verilen soru önergesine Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'ndan yanıt geldi. Bakan Eroğlu, en yakın su kaynağı 6 kilometre uzaklıkta olduğu için yangın alanına bitişik maden göletinden bir miktar su zorunlu olarak kullanılmıştır dedi.